Party people, I got no hat.
Merhabalar, Multibabydoll YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, ilk kez kanalda alnımı açıyor olabilirim. Biraz gerginim çünkü bu benim konfor bölgemdi. Her neyse, e, konu bu değil. Evet, artık evde sıkıntıdan alnımı açmak durumunda kaldım. Bir de şöyle bir maşa deneyeyim dedim. Tabii ki de hayır, kendime bakmayacağım tüm video boyunca. E, karantina dönemi boyunca bu şekilde bir günlük çekmek istiyorum. Hani böyle uzun uzun evin içinde yani ne yaptım ne ettim vlog çekecek değilim. Ben de bunu eğlenceli bir hale getirme kararı aldım. Biliyorsunuz ki benim yüzlerce band tee yani grup tişörtüm var. O zaman bir tişört günlüğü band tee challenge başlatalım istedim. Ee, her güne bir tişört giyeceğim. Ee, tabii ki de benim tişörtlerimin hangi gruplara ait olduğunu biliyorsunuz ama olsun, ben sizin de tişörtlerinizi görmek istiyorum. Siz de aşağıya koyacağım etiketlerle birlikte e, günün tişörtünü benimle paylaşabilirsiniz. Instagram'da yayınlayıp benim Instagram hesabım multibabydoll. Siz de hashtag band tee challenge e, veya tişört günlüğü hashtagleriyle birlikte fotoğraflarınızı paylaşın. Benim bugünkü tişörtüm benim ilk aldığım grup tişörtlerimden Guns N' Roses tişörtü. Şekilde burasında çok tatlış bir Axl Rose ve grup elemanları var. Bu benim en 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 çok e, sevdiğim tişörtlerimden bir tanesi. Kalın da böyle tok da. Bugünün tişörtü benim için Guns N' Roses. E, zaten arkadaşlar yani milyonlarca demeyeyim, tam tamına doksan yedi adet grup tişörtüm var. Hepsi tabii ki de, bu arada keşke tutabilseymişim. Hepsi tabii ki de Guns N' Roses'a ait değil. Ama milyonlarca var yani. Ee, dolayısıyla bunların her birini her gün paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Arada başka şeyler de var. Metallica'sıydı, şuydu buydu. Neyse, olay sadece bu değil. Sadece her gün tişört yayınlamayacağım. Bir de günün şarkısı yayınlayacağım. Günün albümü yayınlayacağım bir de. Günün albümü Baby Driver'ın soundtrack albümü. Bu benim en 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 çok sevdiğim soundtrack albümlerinden bir tanesi. Ee, inanılmaz derecede başarılı bulduğum bir soundtrack albümü. Ee, Spotify linkini de aşağıya koyacağım. Beni de Spotify'dan Nusra Demir adresinden e, takip edebilirsiniz. Kendi Spotify adresimi de koyacağım. Ee, siz de neler dinliyorsunuz bu dönemde? Ee, her gün benimle paylaşabilirsiniz. Gerek Instagram hesabım gerekse buradan aşağıda yorumlardan. Günün tişörtü buydu. Günün albümü de Baby Driver'dı. Ee, her gün bunu paylaşacağım bu şekilde. Bu bizim birinci bölümümüz.
I'm easy like Sunday morning. That's why I'm easy.